Abi Firuz geldi mekana. Firuz içerideyken Tuncer şoförü uzaklaştıracak. Sen cihazı takacaksın Baho. Hadi göreyim seni. Tamam. Hadi, Hadi. Tuncer başla. <laughs> Yemek, yemek, yemek diye benim başımın etini yediniz. Hadi çıkarın telefonu da bir selfie yapıp koyalım bir yerlere, ha? Firuz abiyle yemek keyfi diye. <laughs> ne oldu? Kandeminden haber mi getirdiniz bana? Çıkınca dalacak mısınız? Ne dalması ya? Biz gençler olarak siz büyüklerin kavgasından utanç duyuyoruz. Yaşınıza başınıza da bakmıyorsunuz. Hala ne dalması ya? Sen ona git, ...anti kahraman, kandemir abine söyle. Ben yine gayet çok çok feci yapardım onu da şiddete karşıyım Carlos. Ya siz bayağı severdiniz yani birbirinizi. Ne oldu, böyle biz anlamadık. Yani herhalde senin içine şeytan falan kaçtı, diyoruz. Neyse, erken misin sen? Ha, ne, nereden bulup çıkarıyorsun bu lafları? Şeytan mı kaçtı? Saçma sapan. Ben size o zaman da dedim... ...benim teklifimi kabul etmiş olsaydınız o zaman... ...şimdi servet sahibiydiniz. Biz zaten servet sahibiyiz. Servet abimiz var. Sevenlerimiz var. Bir aile olduk. Böyle şimdi sana böyle eğilip eğilip... ...bana bak beyim diye bir konuşma yaparım... ...utancından kızı kendi ellerinle getirsin buraya. Vay vay vay. Yemin ediyorum ne adaletli çocuklarsınız ya. Vallahi hayranım ben size ya. Şey... ...ben sizi Yunanistan'a göndereyim. Vallahi Yunanistan'da bir adam var seçim kazanmış. Zenginden alıp fakire verecekmiş. Orada tatile göndereyim ben sizi, ha? Hay hay gönder. Biz zaten senden tatil istemeye geldik buraya. Evet, tatil istiyoruz biz. Bizi karda bile çalıştırdın. Sabaha kadar bekledik bir açıklama yaparsın kar tatil diye yapmadın. Biz tatil istiyoruz. Üşüdüm. Kar kış kıyamet üşüdüm. E ince giyiniyorsun oğlum. Bak, yanındakine bak. Yani üşüyorsun. Allah Allah. Yettiyse yettiler. gelmesin. Adam kendini atacak. İn aşağı in. Şşş. Oğlum Tuncay adam kılını bile kıpırdatmıyor. Nasıl duygusuz bir adammış bu ya? Köpürt Tuncay, köpürt. Abart abi. Anlayamazsınız. Acıların çocuğuyum ben, acıların. Annem ben daha doğmadan ölmüş. Ben hiç kendimle iftar edemedim. Bari bırakın intihar edeyim. Hiç takdir getiremedim ben biliyorsunuz mu? Hiç takdir getiremedim. Biyolojim 69'dan 3 olduğundan beri kendime küstüm, hayata küstüm, her şeye küstüm. İntihara meyilliyim diye meyil attım bütün sevdiklerime. Bir yapma demedi be. Hırsız hırsızlar. Şiir yazdım size. <laughs> İyi aile komedisindeki karakterler gibisiniz. Vallahi billahi ya, verdim ya. Tamam ya, iki gün tatil verdim. Gidin, gezin, tozun, eğlenin. Oh! Oh, çok iyi oldu ya. Oğlum hesap versene. Yok ya, yok. Ne hesabı ya? Oturuyoruz daha, yemek yiyoruz, sohbet ediyoruz. Ha, harbiden ya. Ne bileyim kahve falan içersin. Biz zaten, doydun mu sen? Cık, hiç. Ha, ben de hiç doymadım. Birer porsiyon daha falan söyleriz. Otururuz da kızımın hmm, doğum günü. ...önden gidip hazırlık yapmam lazım. Sen ver hesabı ver. Yok etmesin ya. Tatlı söyleyelim. Tatlı ısmarlayalım sana. Allah Allah. Sen bunların tatlılarını ver, hesaba dahil et. Tamam mı? Getir hesabı sen. Yahu ben anlamadım ki sizi ya. Kandemir hiçbir yere getirmiyor mu sizi böyle? Yemeğe falan götürmüyor mu sizi? Böyle kıtlıktan çıkmış gibi yiyorsunuz. Yiyin, afiyet olsun da... Aa, dur aklıma ne geldi? Ben bizim sülüklere söyleyeyim, size şey versin. O ne o? Ak, akbil. Var mı? Akbil versin, şey versin sonra, yemek fişi. Yemek paranız var mı size? Bir şey soracağım ya. Sizin sigortanız var, SGK var mı sizde? Yaptırdı mı kan demir Ben de olsa emekli olurdun sen. Uhu. Ya koçalık hırsızsınız ya. Hırsız, güvenliksiz çalışır mı? Yok, herhangi bir güvencemiz yok. İnanmıyorum ya. Ver bak. Bırak sen onu. Ya bak, istemeyiz senden biz. Al al, Hiç <laughs> hiç. <laughs> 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 Atacağım kendimi buradan! Niye çekiyorsunuz? Niye çekiyorsun? Like mi yapacaksın? Benim ölümümle like mi yapacaksın sen? Şirinsiz! Yapma yavrum, değmez! Ne yapma yavrum? Ben yaşamak istemiyorum artık. İstemiyorum. Olmaz. Kendimi ortadan kaldırmam lazım. Bir konuşursan var ya, yanarım ben, yanarım. Şişt kardeş, bak atlarken haber ver. Benim şarj bitiyor ha. Ne şarjı? Ne? Kahtalı, kahtalı mıçı gelecek buraya. Mıçı gelsin buraya. Bu mıçı kazanacağız, başka yolu yok. Gelsin buraya kahtalı. Kahtalı mıçı gelmezse atlarım dedim. Sallamıyoruz bunu amelisiz. Mıçı nerede mıçı? Nerede mıçı? Derdin de senin arkadaşım. Gel anlat, çözüm buluruz. Hayat çok anlamsız be dayı. Çok anlamsız. Mesela senin adın ne dayı? Mümtaz. Mümtaz mı? Baksana Mümtaz diye bağırıyorlar. Sen de dönüp bakıyorsun. Çok saçma. Mesela o bardağa niye bardak demişler? Niye ismini bardak koymuşlar ya? Ha? Sağında yumurtayı kim bulmuş? O tavuğun çıkan şeyin çet şey... Ya bandığın zaman güzel olacağını, on numara olacağını kim söylemiş? Saçma hayat. Hepiniz saçmanız. Lan oğlum polis geldi lan. Atlayacaksan atla amma şov yaptın ha. Ne şov yapacağım lan? Atarım ha. Hadi bakalım. Oldu o zaman. Kalkıyorsun sen. Oğlum Firuz çıkıyor neredesiniz? Ne yaptınız? Abi arabanın altındayım ben ama daha yerleştiremedim. Tamam tamam. Acele edin. Acele edin. bu? Arkamdan hiçbir şey çeviriyorsunuz Ama sen de iki gün tatil verdin hemen memnuniyetsiz patrona bağladın. İş mi çeviriyoruz, hiç mi çeviriyoruz? Ya o kadar zengin adamsın çocuklara baş iş bırakmamışsın. Onu hallettim. Ha. Ha. Öyle yapacaksan iş ver, görev ver. kuş atlayacağım diye ona baktım Evet. Allah yar ve yardımcın. O numaranın altında ne var Alo. Marche bastı. Alam Bakamıyorum, sen bak. Vay aslan kardeşim, ne güzel kilitlenmiş be. Bahadır. Bahadır. Bak her şey dahi var ha. Belki sen, ben olsak ezilecektik. Kesin. Oğlum ölüyordun lan. Kalkabilecek misin? Hı. Bacakları hareket ediyor mu? Hı. Ay çok fena kilitlenmiş. Geç, geç. Kalk, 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 kalk. Al oradan al. Aslanım. Kalk hadi, hadi aç bacakları. Oh, oh, oh. Kardeşim bak gelelim alalım seni. Hayatım bizim için çok önemli. Kartalı mıçı nerede? Nerede mıçı? Siz beni niye sallamıyorsunuz ya? Mıçı nerede? Kartalı mıçı gelsin buraya atarım kendimi. Arkadaşım ee, takma kafana. Takacağımızı taktık biz takma artık in. Ne takma? Aşağıma aşağı inmem ben. İnmem. Kartalı mıçı gelecek. Allah belanı versin tutacağım. Hayattan soğudum ben birader. Oynadığım rolü çok etkisindeyim şu an. Ya sevgili Bulut kardeşim bak. Demin bu kardeş ölüyordu. Zor atlattık bir de sen uğraştın. İn İnmem. bir. Katıl nerede lan? Katıl nerede? Hayatım film şeridi gibi gözümün önünden geçiyor. Ne pis bir hayatım varmış benim be. Leş o gişe komedi filmi gibiyim ben ya. Ya ne film şeridi be. Senden internet dizisi olmaz. insan aşağı. İnmiyorum. İnmiyorum. Atla lan. Atla. Atlamıyorum. Atla hadi. Atlamıyorum. Abicim atlama o zaman. Lan ne b***** ya? Allah'ım atlıyorum. Ferda al şunu. Allah'ım atlamayayım mı? Bıktım. İkinizden Bıktım. <laughs> kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. İstanbul, i̇ki yaka iki kıta İstanbul yedi tepe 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 İstanbul iç beni dışı seni ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük